Arkadaşlar merhaba. Arabamda iki üç gündür A B S, E S P ve H D C lambaları yanıyor. Bunun sorunu ne şu anda burada gözlemlediğin?
Abi şu anda sol ön tekerde A B S sensörü okuma yapmıyor.
Tamam. Bu teşhisi için lastik sökülecek.
Bu e, lastik sökülecek. Oraya bakacağız. Kabloda mı kopukluk var yoksa e, poryada mı bir sıkıntı var?
Ondan sonra anlaşılacak durum.
Ona göre anlaşılacak ya da tesisatta mı bir sıkıntı var? Ona göre oradan izleyip gideceğiz.
Test, tesisatla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim mi sana? Saat zaman zaman geri kalıyordu da bir iki gündür saatte bayağı bir geri kalma var. O
Yok, saat abi bunlar da kronik rahatsızlıktır saat.
He. Başka ne de gözlemlerdin mesela?
Saatle alakası yok.
Başka bir şey?
Abim bu e, A B S beynine kadar gider.
Hmm.
Silmiyor. Muhtemelen e, kopuk var abi de.
Diğerlerini sildi mi?
Diğerlerini sildi. Hızlı çevirmeme rağmen Uğur abi hızlı bir şekilde çevirebilir misin? Bak, hızlı çevirmeme rağmen beş, altı, yedi en fazla.
Çok düşük seviyelerde okuyor değil mi?
Bu taraf şu kabloyu değiştireceğiz abi.
Kabloda mı sıkıntı gözüküyor?
Sıkıntı kabloda gözüküyor abi.
İnşallah öyledir değil mi?
İnşallah abi değiştirelim kabloyu.
Tamam. Öbür türlü dediğin gibi kabloda değilse A B S'nin beynine kadar gidiliyor değil mi? Tamir, değişim vesaire gibi de o maliyetli.
Aynen. Aynen abi.
Biz kablodan olmasını umalım o zaman değil mi İbrahim Usta?
Aynen öyle abi. İnşallah kabloda.
Tamam. Evet arkadaşlar, ön tekerlekteki bir hatadan dolayı, bir sorundan dolayı A B S, E S P ve H D C'miz yanıyor. İbrahim Usta muhtemelen kabloyu değiştireceğiz dedi ama gene de poryayı bir temizleyeyim dedi. Çünkü poryanın da işlem gördüğünü, yan sanayi bir porya takıldığını söyledi. Sonuç vermedi. Daha sonra kabloyu söktüğünde bu görüntüyü gördük. Kablonun bir yeri kopmuştu. Kabloda kopuk vardı. Ve bunun üzerine buradaki kabloyu değiştirdik. Kablo değişince hata da silinmiş oldu. Sorun düzelmiş oldu. İşte takıldıktan sonraki durumunu görüyorsunuz. Bu arada arabamızın genel kontrolleri yapılırken, İbrahim Usta kontrolleri yaparken disklerin, ön disklerin, ön balataların ve işte gördüğünüz salıncakların özelliğini yitirdiğini, değişmesi gerektiğini söyledi. Fiyat aldık. Oldukça siz de tahmin edeceğiniz gibi maliyetli ancak hayati noktalar olduğu için, bakın şurasına kadar aşınmış. Hayati noktalar olduğu için değişmesine karar kıldık ve parçalar kısa süre içinde geldi. Ankara'da bu parçalara ulaşabiliyorsunuz. Büyük, diğer büyük şehirlerde de böyledir sanırım. Şimdi bakın salıncaklar değişiyor. Diskimiz değişiyor. İki tarafta. Balatalar da takılacak ve ondan sonra arabamızın işlemi bitecek sevgili arkadaşlarım. Videomuzun sonunda sizlere bu işlemle ilgili bilgi veriyorum.
Arkadaşlar merhaba. İbrahim Usta'nın yanından ayrıldım. Arabamızın A B S, E S P ve H D C lambalarının yanma sorunuyla ilgili olarak gelmiştim. Bilgisayara bağladığı videoda da izlediğiniz gibi. Daha sonra kontrollerde kabloda bir kopukluk olduğu, sol ön tekerlekteki A B S okumasını yapan, onunla ilgili değişim yapıldı. Ancak bunun genel kontrol sırasında arabamızın üst salıncakları, ön balatalar ve disklerin artık ömrünü tamamladığını söyledi. Bunları da değiştirdik. Balatalar, diskler, salıncaklar, kablo ve işçilik dahil üç bin altı yüz gibi bir rakama mal olmuş oldu bizim bu diyelim bakımımız ya da bu eksikliklerin ömrünü tamamlamış malzemelerin değişimi. En azından A B S ile ilgili daha ciddi beyinsel bir sorun çıkmaması sevindirici. Zaten internetteki araştırmalarda baktığım zaman hiç Kyron'la ilgili böyle bir sıkıntı görmemiştim. Kabloda olması bizim için bir artı unsur. İbrahim Usta'nın eline sağlık. Oradaki Akademi Otomotiv'deki bütün ustalarımızın da çok ilgililer. Kendisini ben her seferinde diğer videoda olduğu gibi sizlere öneriyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ssangyong'la ilgili videolarımız devam edecek. Hoşça kalın.